Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Üsküdar'da yapıyoruz. Seçmenlerimize Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Başlıyoruz. Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Söylemeyeyim. Söylemeyeyim. Hiç.
Yoksa kötü şeyler mi çıkar?
Yok hayır, kötü değil. Söylemeyeyim. Yani 60 yaşındaki bir insana bir vekalet çıkartılır.
65 kendi malını bile satamıyor. Tam teşekkür hastanenin raporu.
Yani hiçbir şey söylemeyeyim.
Mevzu anlaşıldı. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Devlet Bahçeli deyince aklına ne geliyor?
Devlet Bahçeli deyince hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Devlet Bahçeli gelince Devlet Bahçeli baba gibi adam.
Baba gibi adam. Teşekkür ederim. Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Allah şimdi çok şey geliyor, söyleyemiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi boş iş geliyor, hiçbir şey gelmiyor.
Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Abdullah Öcalan geliyor.
Öyle mi?
Öcalan geliyor.
Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Devlet Bahçeli Abdullah Öcalan'ı idamdan kurtaran bir kişidir. Yakalandığında idam, o yıl idam vardı. Devlet Bahçeli gidip imzayı koyup Abdullah Öcalan'ı idamdan kurtarmıştı.
Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Ondan hiç televizyonu bile görmek istemiyorum. İkisinin, Erdoğan ve ikisini görmek istemiyorum.
Devlet Bahçeli deyince aklına ne geliyor abi?
Ya Devlet Bahçeli'nin artık Fadi olmuş, artık hani istifa etsin. Yani oradan oraya hani zıplamasın yani derim yani.
Bıraksın. Teşekkür ederim. Devlet Bahçeli deyince aklına ne geliyor?
Desteklemesini yani.
Yok, aklına ne geliyor? O destek ayrı. Devlet Bahçeli, Erdoğan'ı destekleyen birisi mi geliyor?
Evet.
Teşekkür ederim. Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor? Da gelecek.
Devlet Bahçeli deyince aklıma ne geliyor?
Bir şey gelmiyor.
Yani gelmiyor. Hani aklıma bir şey geliyor.
Devlet Bahçeli deyince aklına ne geliyor?
Devlet Bahçeli deyince aklıma ne gelsin ki? Hiçbir şey gelmiyor.
Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Mezarlık.
Mezarlık. Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Abi şimdi bir bilgim yok.
Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Abi Devlet Bahçeli deyince aklıma Asena geliyor benim. Diyordu ben seni başkan yaptırmayacağım dedi. Ne oldu gitti başkan yaptı.
Ama 15 Temmuz'da ülke söz konusu değişti.
Ya bırak abi, hepsi bunlar düzmece ya.
Devlet Bahçeli deyince aklına ne geliyor?
Devlet Bahçeli kendi kafasına göre konuşuyor işte.
Kafasına göre. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Abi tamamıyla Abdullah Öcalan'ın himayesinde yaşayan bir insan aklıma geliyor. Abdullah Öcalan'a yalandan meclise ip atan ama onu asamayan, onunla şu an mecliste gündemde olan, onun en önemlisi sınıf arkadaşı olan Abdullah Öcalan'la, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Devlet hiçbir zaman Abdullah Öcalan'ı asamayacak bu ülkede. Niye biliyor musun?
Çünkü onlar da Abdullah Öcalan'a gebelik olduğu yerler var. Asamayacaklar. Yani onlar bak yarın öbür gün Abdullah Öcalan bu ülkede Ya asmayı bırak.
Zaten asma yok ki. Meclise gelip konuşmasını istiyorlar.
Bugün Tamam.
asma artık gündemde değil.
Bugün mecliste de Abdullah Öcalan meclise de gelir. Bu ülkede parti de kurar, milletvekili de olur. Bugün Abdullah Öcalan emin ol ki ona özel ev tahsil edilecek bu ülkede. Özel tahsil edecek. Ben burada neye üzülüyorum biliyor musun? O 40 bin tane boş yere ölen şehitlerimize üzülüyorum. Yani ben Abdullah bugün Erdoğan Devlet Bahçeli'nin böyle bir zikzak yapacağını ben zaten başından beri biliyordum. Bunun açıklamalarını da yaptım. Ya bunlar menfaatleri için her şeyi yaparlar. Bunlar teröristlerden bile medet beklerler. Bunlar Megri Megriler de teröristlerden medet beklemediler mi?
Ama efendim Devlet Bahçeli'nin kan dursun, kardeş kardeşi vurmasın, risk alıp bunu söylemesi yanlış mı? Niye eleştiriyorsunuz?
Demagoji yapıyor.
Ben mesela çok kötü olduğunu düşünmüyorum.
Abi demagoji yapıyor. İcraatta bir şey var mı? İcraatta bir şey yok değil mi? Bak Devlet Bahçeli ile
Yani Abdullah Öcalan gelse DEM grubunda desek ey PKK eğer ben bu kurucusuysam, benim bir söz hakkım varsa ben artık bu saatten sonra silahlı eylemlerin işe yaramadığını düşünüyorum.
evet,
Silahı bırakın gelin siyaset yapın dese kötü mü olur?
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim. Abdullah Öcalan'ın ismi tamamıyla bitmiştir abi. Yaşatmaya çalışan bir grup vardır. Bu grubun başında da gündeme tekrar bunu getirdiği için Devlet Bahçeli'dir. Devlet Bahçeli bugün Abdullah Öcalan'ın ismini getirdi. DEM Partisi getirmedi ki gelsin barışalım işte şöyle olsun uzlaşma olsun demedi.
Bunu zaten bitmişti diyorsun.
Bunu zaten gündeme getiren. Çünkü onun amacı ne biliyor musun? Bak Devlet Bahçeli'nin ve Erdoğan'ın amacı ne biliyor musun? Demirtaş ismini yok etmek. Demirtaş isminin geride kalması, Abdullah Öcalan'ın isminin ön tarafa çıkmasını peşinde bunlar. Bunların korkuları Demirtaş abi.
Bilerek mi siyaset?
Bunlar tabii siyasette bunlar U dönüşü o yüzden yaptılar. Bunlar tamamıyla Demirtaş'ın ismini yok etmek için mücadele eden insanlar. Ama unutturamıyorlar. Demirtaş bugün Abdullah Öcalan kim abi Demirtaş'ın yanında? Demirtaş gerçekten büyük bir siyasetçi. Yani gerçekten iyi bir hukuk adamı. Yani bu adam Abdullah Öcalan'la kıyaslamak bile yanlış. Sen bugün meclise getireceksen...
Yani buradaki amaç Demirtaş'ı devre dışı etmek mi?
Evet. Bugün meclise getireceğin adam senin Demirtaş olacak. Onun zekasından, dehasından, fikirlerinden faydalanmak zorundasın abi. Faydalanmadığın sürece bu çözüm hiçbir zaman bitmez.
Apo yerine Demirtaş gelse daha mı iyi olurdu sizce?
Abi Demirtaş zaten ego savaşından dolayı yatan bir eş başkandır. Tamam mı? Bugün Demirtaş bugün meclise gelsin. Bak Türkiye'de bütün sıkıntılar net biter diyorum sana. Ekonomi de sıkıntısı biter. Terör sıkıntısı da biter. Her şeyin sıkıntısı biter. Türk en azından Türk-Kürt sorunu biter. Şu an Türk-Kürt sorunu şu an has safhaları varmış ülkede. Haberin var mı bilmiyorum. Bunu kim getirdi? Son 24 yıldır insanlar niye birbirine karşı fikir ve düşünce olarak ayrıldı? Irk olarak ayrıldı. Bugün Aleviler, işte Kürtler diyoruz, Zazalar diyoruz, işte Türkler diyoruz, Karadenizler diyoruz. Artık kendi bünyelerinde böldü. Hükümet işte bunu güzel becerdi maalesef.
Anladın mı? Bu işin tek formülü, çözüm konusu, bu ülkenin rahata refaha ulaşmasının tek formülü, abi bunu yıllarca söylüyorum, Demirtaş'tır. Demirtaş, Devlet Bahçeli bugün Demirtaş'ı çıkarmadığı sürece, Erdoğan Demirtaş'ı çıkarmadığı sürece, onun fikir ve düşüncelerinden faydalanmadığı sürece, onu önder, lider yapmadığı sürece biz daha bu iyi günlerimiz diyorum. Bak abi bu daha iyi günlerimiz. Biz bu günlerimizi arayacağız. Yani biz bugün diyoruz ki işte otobüs kalabalık, metrobüs kalabalık. Abi insanlar bırak da gezsinler değil mi? Dolaşsınlar. Gezsinler ya, yesinler, içsinler. Bunlar en doğal hakkı. İnsan dünyaya niye gelir diye bir soru vardır değil mi? İnsan dünyaya niye gelir? Nimetlerinden faydalanmak için gelir.
Efendim biz başlayınca ezan başlamıştı, kesemedik. Sözlerinizi bitirin, kapatalım.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ülkede son olarak sana şunu söyleyeyim. Sağ görüşlü bir parti bu iktidar başına gelirse tekrar bu ülkenin başına sağ görüşlü. Biz yemin ediyorum o zaman işte o mecliste ip sallayan Devlet Bahçeli var ya, o ipi işte halka sallamış olacak. Bir şey değil abi.
Teşekkür ederim. Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Yani Devlet Bahçeli bir ileri yapıyor, bir geri <laughs> duruyor. Devlet Bahçeli'nin ne dedi artık yaşlanmış. Bence bırakmalı. Gençlere bırakmalı.
Gençlere bırakmalı.
Yani Devlet Bahçeli artık o da yerine çekilmeli.
Çok teşekkür ederim.
Ben başarılar dilerim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Hiçbir şey gelmiyor.
Teşekkür ederim. Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Aman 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 diyorum. Aman.
Aman. Devlet Bahçeli deyince aklınıza ne geliyor?
Derin devlet geliyor.
Derin devlet.
Tabii ne demek? Derin devlet de Bahçeli.
Çok teşekkür ederim.
Hadi iyi günler.
Devlet Bahçeli deyince aklına ne geliyor?
Devlet Bahçeli ya, Devlet Bahçeli gerçekleri konuşan bir adam ya bence.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.